Okay.
Pas arasından herkese merhabalar. Bu hafta Petrol Ofisi Sosyal Lig'de yirminci hafta kadromuzu düzenleyeceğiz. Bugün yine arkadaşlarımız Deniz, Furkan, İbrahim ve Ahmet'le karşınızdayız. Ee, hiç uzatmadan direkt başlayalım. Ee, ilk olarak ilk on birdeki kale tercihimiz için İbrahim'deyiz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki kale tercihinde <laughs> tekrardan İrfan Can'ı alıyorum Göztepe'den. Ee, bu hafta Gençler Birliği ile oynayacaklar. Gençler Birliği de çok iyi bir takım değil. C E O e, bir en güçlü silahları var. Onun haricinde Göztepe'nin Konya maçında beğendim. üç iki gibi gollü bir skor oldu ama ben bu hafta gol yememe, yemeyeceklerini düşünüyorum. O yüzden
Candeias da yok galiba Gençler Birliği'nde.
sanırım bayağı eksiği var.
Bayağı yok ya. Şey iki üç kişi yoktu.
Evet.
O yüzden Gençler Birliği'nin gol atamayacağını, Göztepe'nin umarım bu hafta gol yemezler. Şu gol yemeyen kaleciyi biliriz. Rahat oluruz.
Umarım diyorum ve defans tercihlerimize geçiyoruz. İlk olarak Furkan'dan defans tercihini alacağız.
Herkese iyi akşamlar. Ee, ben de Galatasaray'dan Martin Linnes'i aldım. Hem e, Şener Özbayraklı derbide sakatlanıp çıktı. Hem kadro daha önceki hafta almıştık. Kadroya girememişti. O yüzden on bir on bir çıkacağı da banko.
Bu hafta kesin.
Bir de Denizli ile oynuyor Galatasaray.
Başka oyuncu kalmadı.
Evet, başka oyuncu kalmadı. Omar da sakat. Hem o yüzden hem de e, Denizli ile oynayacak Galatasaray. Rahat kazanacağını düşünüyorum ben. Linnes de inşallah skor yapar yani. Ama gol yemeyeceğini düşünüyorum yani Galatasaray'ın.
İnşallah. Geçen hafta mı defansta çok düşük puan almıştık?
Yok, zaten Muslera da dönüyormuş. Hem de moral kazan.
Bir önceki hafta. Bu hafta defansımız biraz daha iyi. Değerlendirme videosunda açıklarız.
Tamamdır. Bir de Furkan lafın yarım kalmasın. Muslera bu hafta geri mi dönüyor?
Muslera dönüyor büyük ihtimalle, öyle dedi. Onu oynatacakmış.
Fatih Hoca oynatacağım dedi ama.
Evet, Denizli'de zaten bazı sıkıntılar var. Saha içi değil de başka parasal sıkıntılar varmış. Hem Galatasaray moral için bu maçta gol yemez yani. iki üç sıfır kazanır gibi.
Ama Denizli ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Hatay maçında ilk yarı çok etkililerdi. Yani dört beş tane atabilirlerdi.
Yok, kötü oynamıyorlar kesinlikle.
Evet.
Bence de iyi oynuyor Denizli. Kötü takım değil. Ama e, hem bir şanssızlığı var hem de işte o takım içerisinde başka sıkıntılar varmış.
Evet.
Hoca öyle söyledi. Ama bir Rodallega'dan korkuyorum. O da boş geçerse gol yemez gibi Galatasaray.
Umarım, umarım Fatih Hoca üzmez bizi.
Bizi üzmesin artık ya.
Umarım diyorum. O zaman Ahmet,
beş puan fark oldu.
şimdi savunmadaki ikinci ismimize geçiyoruz. Ee, Deniz sendeyiz.
Benim bu haftaki tercihim Trabzonspor'dan Marlon olacak. Hani burada Marlon'un gol ve asist yapmasından ziyade Trabzon'da tekrar bir kötü gidişat oldu. İşte geçen hafta Antalyaspor'a karşı herhalde bir altmış dakika falan on kişi kalmasına rağmen doksan artı beşte <laughs> doksan artı beşte gol atabildi.
Yaktı beni.
Hani Abdullah Avcı'nın tekrardan sıfır sıfır bir sıfır oyununa döneceğini düşünüyorum. Hani üç puan olsun ama oyun önemli değil. İsterse tek kale oynasın diyecektir Konya. Yani tamamen defansı düşünüp maçı kilitleyeceklerdir. Oradan da Marlon'dan bir gol yememe puanını alırız diye düşünüyorum.
Tamamdır. Şimdi savunmadaki son ismimiz için Ahmet'teyiz.
İyi akşamlar. Arkadaşlar ben e, tercihimi Caner Erkin'den yana kullandım. E, bu hafta arkadaşlarımız e, Çanakkale geçilmez rozetini almaya biraz inançlılar ama Caner Erkin tercihimizden dolayı bu rozeti alamayabiliriz. Çünkü Sivasspor'la oynayacağız. Bayağı da eksiklerimiz var. Caner'i almamın tercihi ise <clears throat> kıran kırana bir maç olacak. E, Caner Erkin'in yok, Mesut karantina işlemlerinden dolayı oynayamaz.
Mesut oynar mı? Oo, bu maçta oynamayacaksa ne zaman oynayacak?
O
Yatmaya gelmiş.
sıkıntı yok. Şu şey aynen tam onu diyecektim.
Galatasaray maçında oynar.
Her neyse Sivas maçında bizi e, Caner Erkin'in e, ortaları, duran topları kurtaracağını düşündüğüm için e, asistine veya golü çok imkansız gibi dursa da bir önceki maçta Kasımpaşa maçı mıydı? Bir tane topukla vurmuştu, az kalsın gol oluyordu, gol oluyordu, kaleci kurtarmıştı. Ama
Erzurum maçıydı
Skora,
asistiyle dediğim gibi
ya.
skora her zaman yakın oynuyor.
Erzurum maçı.
Golle atabilir yani. Şu an gol yok ama belli olmaz.
Aynen. Bizim o iki bin on dört iki bin on beşli zamanımızda da çok güzel golleri vardı. Frikikten falan da belli olmaz atabilir. Dediğim gibi kilit bir oyuncu olacak bizim için Sivas maçında. İnşallah onun ayağıyla biz oradan galibiyetle geleceğiz. Hem pas arasında hem de Fenerbahçe'ye puanlar kazandıracak.
Ben Ahmet'e katılıyorum.
İnşallah.
Caner kesin on beş yirmi tane orta açtı bir maç olacak yani.
İnşallah diyorum ama,
Öyle geliyor bana.
O zaman şey diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen.
Bu hafta Caner sen orta aç, siz de vurun taktiği iş başında.
Evet.
İş başına. Ona kalacak yani büyük ihtimal.
üç puan aldıktan sonra.
ama şöyle bir durum var.
Aynen.
Ahmet gol yiyeceğimizi düşündü ama hani Çanakkale geçmez rozeti gider dedi ama Fenerbahçe'de son altı haftada sadece iki gol yedi. Yani Caner de çok Caner de çok fazla bireysel savunmada ha, gol yedirten hatalar yapan bir oyuncu değil.
Tabii.
Sivas'ın hücumu
Tamam.
Orası öyle.
biraz daha iyi.
Ben Sivas'ın etkinliğinden dolayı o Hakan Arslan, Gradel, Kayode ve Yatabare'den korktuğum için.
Ya şey bence de orta sahaya kilitlerler. Kanatları açılır mecbur. Caner de Orta, fazla orta açar bu maçta.
Aynen. Bence de.
Dediğim, ben katılıyorum Ahmet.
Tamam o zaman. Şimdi e, orta saha hattımıza geçiyoruz. Orta sahadaki e, isimler için herkesten birer tane isim alacağım her haftaki gibi. E, ilk olarak e, İbrahim'den bir isim alalım.
Ben Bakasetas aldım. Seviyorum bu adamı. Penaltılar atıyor. Penaltıları salar diye diğer atan oyuncuyu da aldım. Bunu da forvette söyledim. <laughs> Çünkü bir maç çok üzülmüştüm. Baba Kara salmıştı. Ee, Erzurum oynayacak. Bugün Kasımpaşa Erzurum maçını da izledim. Erzurum Atıf Şehri'nin falan gelmesiyle iyi bir takım olmuş. Bugün de kazandılar. Güzel bir futbolla kazandılar. üçe dörde de gidebilirlerdi. Kasımpaşa son dakikalarda zaten on kişi kaldı. Ee, o yüzden defans almadım. Daha çok forvet hattından aldım. Yani gollü bir maç olabileceğini düşünüyorum. Bakasetas'ı orta sahada skor getireceğine inanıyorum.
Teşekkürler İbrahim. Şimdi orta sahadaki ikinci isim için Furkan'dayız.
Ben de Trabzon'dan e, Abdülkadir Ömür'ü aldım. Son Antalya maçında e, hem sakatlıktan işte Covid onları atlatarak çıkmıştı, dinlenerek gelmişti. Beğendim maçta yani Trabzon'daki Trabzon'un en etkili ismiydi. E, orta sahadan böyle elli altmış metre top sürüp üç beş kişiyi çalımladığı falan birkaç tane pozisyon oldu.
Bence de.
Ömür'den onun üstüne koyup bu maçta da skor yapacağını düşünüyorum. O yüzden Abdülkadir Ömür'ü aldım.
Teşekkürler Furkan. Üçüncü isim için Deniz'deyiz.
Ben de bu hafta Yunan Mesut Özil olan Pelkas'ı aldım. Hani artık idolüyle, idolü demeyeyim de hani aynı mevkide iki tane iyi oyuncu olacak diyebiliriz. Hani Pelkas son dönemde bayağı formda, gol asist yapıyordu. Bugün de oyun olarak hani skor yapamadı belki ama çok aradı. Hani şutları falan oldu.
Bir tane volesi vardı çok güzel.
Aynen yine Nazım Sangare'nin ortaladı. Hani orada yine Pelkas'ın
Niye Nazım'ın ya?
Nazım Sangare'nin ortasıydı.
Nazım ortaladı.
aynen kadromuzda vardı Nazım da.
Niye değil ya?
Nazım hatta bir tane de Valen- Valencia'ya da çıkardı.
Kadromuzda vardı
Aynen.
Valencia vurdu, kaleci tuttu. Nazım'ın iki asistini yediler ya.
Hatta hatta spiker o pozisyonda bu ikili daha önce Antep'te gol bulmuştu dedi.
Evet.
Aynen öyle. Hani yine Pelkas'ın deplasman performansı Kadıköy'e göre bir tık daha iyi oluyor.
pozisyonu.
Hani orada biraz daha geniş alanlar bulabiliyor. Orada yaratıcılığını kullanabiliyor. Sivas maçında da hani zorlu bir maç olacaktı ama Fenerbahçe açısından kilidi açacaksa o yetenekteki oyuncu Pelkas olur.
Teşekkürler Deniz. Ee, orta sahadaki son ismimizi de Ahmet'ten alıyoruz.
Arkadaşlar ben de Halil Akpınar'ı aldım orta sahaya. Ee, İbrahim arkadaşım da zaten gerekli açıklamaları yaptı. Göztepe'de de e, gelişen ataklarda Halil Soner'le birlikte e, başı çekiyor. Halil'in de ayağından bize gol ve asistler getirebileceğini düşünüyoruz. O yüzden Halil'i aldık.
Yani e, Ahmet'in Antep'ten herhangi bir oyuncu almamasına mı şaşırayım? Yoksa e, bu hafta kesin birisi kadroya alır bunun anonsunu yaparken şık görüneyim diye Mesut Özil'i kimsenin almamasına mı yanayım?
Mesut Özil'i görmedim ben.
Yani,
Var mı ki?
ya yoksa bile siz alsaydınız ben bir şekilde eklerdim oraya. Bir şeyler yapardık yani.
Ah,
Yani ben o bu
Hakan.
Mesut Özil zaten
gömleği ben, ben, ben bu gömleği o anons için giydim yani bugün.
Hakan. Hakan bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin bu e, kadro bütçe düzenleme performansınla ligin sonuna kadar Mesut Özil'i zor alırız biz.
<laughs> Mesut, Mesut bizim
Aynen.
Haberin olsun.
kadro lüks gelir.
Bir hafta orta sahaya yedek yazmayız İbrahim. Aslında çok şey değil yani. <laughs> Yani
Bilmiyorum, iki Fenerbahçeli kendi arasında onu halleder yani. Ben yazmayayım da Mesut yazayım falan.
aynen aynen. Biz, biz fedakarlık yaparız ya, sıkıntı yok.
Beni bağlamıyor.
Her maç
Dikkat
Sıkıntı yok.
golesi de olacak zaten.
ettiyseniz dikkat ettiyseniz ben hiç
Furkan her hafta birisi iki
Deniz,
Fener'den oyuncu almıyorum.
milyon euro.
Deniz şey yapar ya. iki üç milyon euroluk şeyler var ya, on, on, onlardan bulur.
Ben alırım. Sorun yok.
Serkan'ı falan alır.
Ben bulurum. Var, aklımda üç dört tane isim var zaten defansta özellikle. Defansı full iki milyon eurodan dizeceğim.
Güzel o ya.
Şimdi o zaman en önemli yere geçiyoruz. Forvet hattına. Ee, bu hafta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer müsaadeniz varsa. Forvet hattı hiç kesilmesin. Yedekteki forvetimizi de direkt alacağım forvetlerin arkasından. O yüzden hepinizden birer tane forvet ismi alacağım. İlk olarak İbrahim'den başlayalım.
Ben Babacar'ı aldım. Bakasetas'ta söylediğim gibi bu takımın en golcü iki üç isimden biri. Bakasetas penaltı atmazsa Babacar atar. Maç içinde de gole çok yakın. Kasımpaşa maçında çok net pozisyonları kaçırdı. Çok iyi vurmasına rağmen çarptı, dışarı çıktı. Çok acayip bir maçtı. Bu hafta da bay geçtiler zaten. Ee,
Sen İbo Erzurum maçını mı izlemiştin bugün?
evet.
Ee, penaltı diyorsun sürekli de bir dahaki maç Erzurum Alanya değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Erzurum'u doğuracak, doğuracaklarını düşünüyorsun o zaman sen.
Ya bugün
Herhalde öyle bir şey yani, penaltı penaltı diyorsun sürekli.
Konu nereden nereye geldi?
Bakasetas da penaltı, o atmazsa Babacar atar penaltı.
kanka onu, onu şundan dolayı söylüyorum. Ee, Alanya oyunu ceza sahası içine yıkabiliyor. Bugün de Kasımpaşa da bir on on beş dakika oyunu yıktı iki sıfırdayken. Çok tehlikeli müdahaleler yaptı. Hatta hakem iki tane penaltı verebilirdi. Biri değildi de diğeri bana kalırsa penaltıydı. Kasımpaşa'nın bir tane penaltısını vermedi.
Erzurum'da da şey, e, sakar oyuncular var.
Var var.
Evet, defansta sakar oyuncular var. Yani penaltı çıkabilir yani. O yüzden e, penaltı jokeri bu hafta Alanya'ya çalışabilir diyorum. Babacar diyorum.
Yani bakısı satmasa Babacar atar, garanti alalım
Teşekkürler İbrahim.
<laughs> Aynen öyle.
mantığı. Güzel bence.
Üzülmeyelim kanka, üzülmeyelim.
Aynen doğru.
O zaman forvetteki ikinci ismimizi Furkan'dan alıyoruz.
Ben de Hatay'dan Boupendza'yı aldım. Ee, Boupendza son maçı boş geçti ama şu an gol krallığında zirvede on iki golle. Çok değişik.
Son maçı boş geçti ama o ilk goldeki Denizli'nin kendi kalesine attığı golde payı çok büyük. Yani o topu çizgiden çevirdi. Üç kişi ekarte edip içeri çevirdi. Çok güzel oynadı.
Aynen, çok farklı ve değişik bir oyuncu. Ne zaman ne yapacağı belli değil.
Malatya karşısında da yani Hatay'ın en önemli, en önemli kozu. Skor yapabilir yani çok yüksek ihtimal.
Hatay'da penaltıları kim
Yani,
Zaten birazcık da bireysel
kullanıyor?
Diouf.
oynayan Diouf kullanıyor da Boupendza
Diouf.
Ben almadım ya.
birazcık da birey, bireysel oynayan bir oyuncu.
Doğru.
Bencilliği de var yani o yüzden. Kendisi şey yapıyor, değerlendiriyor genelde. O yüzden de hani tercih biri de sebeplerinden biri de o.
Aynen. Evet.
yani bir de Malatya savunması da son haftalarda hiç güven vermiyor. Belki Malatya maçı kazanabilir, orasını bilmiyorum. Hiç yorum yapmak istemiyorum Malatya hakkında. Ama kazansa bile üç iki kazanır, dört üç kazanır. Yani illa iki gol yiyecek yani.
Yok, Hatay diri takım ya. Hani kolay da gol yemiyor aslında. Denizli maçında da hani pozisyon verdi de yine defans da çok kötü bir takım değil Hatay'ın. İçeride de etkililer zaten değil mi Deniz? Çok az gol yediler.
Aynen.
üç
Aynen.
Bir de Bilong herhalde kırmızı gördü ya Hatay'da defansta.
mü dört mü?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Bilong gördü evet.
Evet.
Ve eksikleri olacak bu hafta. Münir'in cezası ne oldu bilmiyorum ama bitti mi bitmedi mi?
O zaman,
Bitmedi herhalde daha ya.
Yok, Münir oynamayacak. O üç dört
o zaman e, ilk on...
Azaldı ya. İki maçı mı bir maçı mı ne kaldı?
Aynen öyle bir şey de.
Aynen sen
Beşiktaş maçından önce görmüştü. İki maç geçti zaten. Dört maç gördü herhalde.
iki maçı kalmıştır o zaman.
aynen dört maç almıştı.
Ama yedek kalecileri de çok kötü değil Hatay'ın ya. Fena bir
Doğru.
Akın zaten Hatay'ı lige çıkartan kaleci.
kaleci değil yani.
Hmm.
Evet.
Bir Gençler Birliği'nin yedek kalecisi gibi değil.
Tetikçi.
Onu zaten bir kere gördük Süper Lig'de. Bir daha görmeyiz büyük ihtimal.
Abi o çok mide bulandırıcı bir hamleydi ya. Galatasaraylı olmama rağmen bunu söylemem gerekiyor yani.
O zaman e, on, ilk on birdeki forvetimizin son, e, son oyuncumuz için forvet hattındaki e, Deniz'deyiz.
Benim de ismim Demba Ba olacak. Demba Ba'nın biraz hani Başakşehir'in oyununda Visca'nın olmaması, Chadli'nin olmamasında hani biraz da oyun kuruculuğu ön plana çıktı. Sanki sahte forvet gibi ikinci forvet olarak oynuyor. Hani orada hem asist yollarında da Visca herhalde Galatasaray'a gitti.
Vişça niye yok?
<laughs> Yani bilmiyorum da Fatih Terim'le bir şeyleri vardır.
Yok ya.
Hani el altından bir şeyler ayarlamışlardır.
Yok ya.
Varmış ya.
Yani bilmem Visca gidebilir ya. Fatih Terim açıkladı o kadar. Yönetimde alır yani.
Yok yok. Yeni beş sene uzattı sözleşmesini ya.
Verir Galatasaray on milyon lira. Kimlere vermez.
Başakşehir'i seviyor ama ilk defa ben Visca'nın sakatlık problemi yaşadığını görüyorum yani. Hiç maç kaçırmıyordu bu adam. Kart cezalısı bile belki sayılı olmuştur.
Aynen. Ama yok yani. Geçen hafta hiç oynamadı değil mi? Kadroda yoktu direkt.
Yok, bu sene bir kere daha sakatlanmıştı. Bu ikinci sakatlanışı. Döndü tekrar sakatlandı.
Tamam işte. Yani her neyse. Hani işte Visca'nın olmaması, Chadli'nin olmaması, Giuliano hala formayı almadı. Hani şey olarak bir oyun kurucu, ikinci forvet olarak. Demba Ba da hani İbo'nun dediği gibi bir penaltı jokeri falan oldu mu Visca falan yokken büyük bir ihtimal Demba Ba kullanır. Penaltıcı
Evet.
Yok.
hani İrfan kullanmıyor.
İrfan Can.
İrfan kullanıyor mu?
İrfan.
Normalde de İrfan zaten. Benim bildiğim İrfan kullanıyor.
O zaman bu hafta Demba Ba kullanır. Hani öyle olmalı lazım.
Yok yok. Ya Demba Ba dediğin şeyler doğru ya.
Yo, Demba Ba yine skor atabilir ya.
Ben babanın
Ben de
Demba Ba'nın gol vermediler zaten bu hafta.
Hani
Bence gol yoktu. İptal etti gereksiz yere.
yani verilebilirdi bence.
Ben babanın penaltıya ihtiyacı yok yani. Normalde de Kayseri'ye atar yani.
Ya ben de atacağını düşünüyorum. Fizikli bir oyuncu zaten. Kayseri'nin defansına bir de genç kalecisini avlar diye düşünüyorum.
Tamam o zaman. Dediğim gibi hiç forvet hattımızı kesmeyelim. Birbiriyle alakalı olsun forvet hattımız. Ee, yedekteki forvet oyuncumuz için Ahmet'teyiz.
Arkadaşlar ben e, Gazişehir'den Hakan bu şimdi görüyorsun. Maxim Mirallas'ı almadık ama Gazişehir'den Muhammed Demir'i e, yedek forvet olarak alıyoruz. Rize ile maç yapacaklar. Rize'nin de bir sürü... Bir şey mi diyeceksin?
Gizli Antepli.
Şumudica. Şumudica Rize'ye imza attı kanka.
Dondu biraz sanki yayın.
Tam bir gizli Anteplisin diyorum abi.
Ha evet. Şumudica'da evet e, şey Rize'nin başkanı açıklama yapmıştı. yüzde doksan anlaştık diye. E, Rize'de de güzel bir performans var ama onlar da işte e, hocaları değişti. Şumudica gelecek deniliyor. yüzde doksan anlaştık deniliyor. Bu maçta hani Gazişehir'in de e, ya kazanma olarak ya Rize kazanır, Antep kazanır hiç işimden bir şey geçmiyor. İkisinde oyun olarak. Böyle berabere bitecekmiş gibi geliyor. Ama Muhammed Demir evet.
Bir de çok eksik var. Covid'li falan da var yani. Onlar da zaten birisi Baldwin, diğeri de Meria.
Aynen.
Eksik listesine paylaşıyoruz.
Merih almaması iyi.
Arkadaşlar bakabilir. Baldwin yok. Remy sakat. Takımın en önemli oyuncuları yok zaten Rize'de.
Ama Rize genel olarak da tam olduğunda da bu sene çok az iyi top oynadı ya.
Evet.
Yani gerçekten
Aynen.
Remy varken
ilk ligin beş
Ama işte
işte
altı haftası iyi oynadı.
ilgin Rize işte ters bir takım yani gidip Beşiktaş'tan altı yiyip sonraki hafta kazanabiliyor.
Başka da yok.
O yüzden diyorum ben.
Kanka her, her takım ters bu sene ya. Ben anlamıyorum ya.
Kamera açısı Rize'ninki.
Antep
Kamera açısı çok kötü.
Rize'den değil de Antep'te hoca gitti ya.
Evet, evet.
Son maçta izledim ben, etkili değillerdi.
Evet.
Hani birazcık kaliteli ayaklarıyla kazandılar maçı.
Ben de ben de beğenmedim.
Çok iyi değillerdi. Onun etkisi olabilir ama Rize'den
Bu maçta yine o kaliteli ayak, ayaklardan birine güveniyorum ben de Muhammed Demir'e. O yüzden kadro tercihinde bulundum.
Tamamdır Ahmet. Şimdi yedeklerdeki geri kalan isimlerimize geçiyoruz. İlk olarak kaya tercihi için Deniz'deyiz.
Benim tercihim Marafona oldu. Erzurum Alanya maçında hani Erzurum'un Kasımpaşa'da aldığını düşünüyorum zaten hani gereken puanı, ata puanları. Hani biraz da hani yetti onlara öyle söyleyeyim. Kendi evinde o kadar hani kapanarak oynamamaya çalışıyor Erzurum biraz daha.
Ama işte bu da tam tersi bir etki yapacaktı bence. Alanyaspor'da özellikle Fener maçından sonra Çağdaş Atan'ın hani o daha çok oyun tarzını biraz daha Fener'e yaklaştıracağını, hani ara ara olsa, hani Fener kadar olmasa da topu tamamen Erzurum'a bırakmayı deneyeceğini düşünüyorum. Hani Fener'in yaptığı gibi üç sıfırlık maçta. O yüzden yine ben aynı o skorlara benzer bir şey bekliyorum. iki sıfır, üç sıfır Alanya'nın yeneceğini, gol yemeden Bakasetas ve Babacar'ın da gol atacağını.
Ben, ben Alan-, Alanya'dan üç kişi alınca korktum şimdi ya.
Ben de korktum.
Vallahi yine, <laughs> yine patlatabilir Alanya bizi. Erzurum'la oynuyor bir de deplasmanda.
Ne zaman?
Aynen.
Bilmiyorum yani, çok emin değilim yani.
Ama bu sefer Erzurum hakkında demedim.
Ya kupa maçında kupa maçında Alanya Alanya kalitesini gösterip dört mü beş mi ne attı.
beş attı galiba.
Ama kupa maçları yanıltıcı oluyor yani.
Yine öyle olabilir.
Çok yanıltıcı oluyor.
E, Erzurum'da zaten bir sürü eksikle çıktı o maça.
Yani
Evet.
yine aynı eksiklerle çıkacak yine de. Bu sefer
Yok yok, yeni transferleri var Erzurum'un.
Ya şimdi gelen e, Atıf'la Da Costa falan var.
Bunlar oynadı son maçta. iki üç tane yeni transferi oynadı.
Aynen.
Kalecisi yeni.
O maçta Ahmet'in dediği kupa maçında hem oyuncuları yoktu hem de zaten az kadrodaki oyuncularını da yedek bıraktı.
Kaleci yeni.
Hani Gomez, Novikovas falan oynamadı.
hmm, anladım.
E zaten Erzurum'un kadrosu yetersiz. Üstüne öyle çıkarsan Alanya'da az kadroyla çıkmış beş yer.
Yani.
Ya normal. Bu hafta da yine beş yemesin, üç yesin, iki yesin ama gol at- atmasın Erzurum yeter.
Bunlar çok tehlikeli laflar söyleyeyim.
Yok şey demedim bu sefer.
<laughs>
O her zaman Erzurum hakkında kullandığımız bir cümle vardı. Onu bilerek kullanmadım.
Yok yok, Erzurum artık öyle bir takım olmadığını gösterdi.
Olur ne olmaz.
Ben bugün gördüm. Atıf falan renk katmış takıma. Kalecileri de fena değil.
O yüzden Alanya'dan iki tane oyuncu aldım. <laughs>
<laughs> İbo <laughs> klasik tetikçi bir, bir şeyler almış, Eyyam'ın kokusunu almış.
Bence de bir penaltı var ya. Erzurum'a bir şeyler olacak yani.
Hadi inşallah ne diyelim.
Yakın ta- bu hafta yakın takip ederim o maçı. Ee, o zaman savunma yedeğimizi de İbrahim'den alalım. Bu eyyamların üstüne.
Ben Hatay, Hatay'la ilgili zaten arkadaşlarım yeteri, yeteri kadar şey söyledi. Defansın ne kadar iyi yaptığını, ne kadar az gol yediğini. Ben o yüzden Popov'u aldım. Geçen hafta da kendi kadromda da aldım. Yine Hatay gol yemedi. Hatta bir iki pozisyonda asiste de yatkın bir bek olarak oynuyor. Hoşuma da giden bir topçu. Oyunu da hoşuma gidiyor. Ben Popov diyorum.
O zaman kadromuzun son ismini orta saha yedeğimizi de almak için Furkan'dayız.
Ben de Ankaragücü'nden Paintsil'i aldım. Bugün Fenerbahçe maçında bilmiyorum, Ankaragücü'nden tek hoşuma giden oyuncu o oldu sahada. Sizin dikkatinizi çektim bilmiyorum ama hızlı böyle seri değişik bir oyuncu. Birkaç tane de
Soldaki mi?
Pencil, evet. Bir yerde Gustavo'yu güzel aldı götürdü.
Soldaki oyuncu.
soldaki evet çekti falan vurdu böyle, hani birazcık yeteneği sınırlı ama hızı çok üst düzeyde bir hızı var.
İyi oyuncu.
Kasımpaşa ile oynayacak Ankaragücü. O maçta da etkili olabilir bence. O yüzden Paintsil'i kadroya aldım.
Teşekkürler Furkan. Bu hafta kadromuzun toplam değeri doksan bir buçuk muydu?
doksan bir. Direkt doksan bir.
Evet.
Tamam. Ee, bu hafta yine her hafta olduğu gibi üç dört üç şeklinde doksan bir milyon euro değerinde bir kadro kurduk. Ee, bir sonraki videoda da e, aynı akşam Kahin videomuzu paylaşacağız. Kadromuz bu şekilde oldu yirminci hafta için.
Ya Hakan kaptan seçmedin.
Bizi O. Niye hepiniz ses, niye, niye herkes sessizleşti?
Seçmesen mi acaba?
Hani şu, şu an şey modu var. Allah'ım ne olur benim seçtiğim oyuncu seçmesin modu var da.
Hani şey var ya, bir tane caps var.
Hayır. Hayır.
Allah'ım ne olur Norveç olsun diye. Ben de öyleyim. Allah'ım ne olur Hakan benden uzak dursun.
Ben bu hafta e, müsaadenizle normalde forvetten bir oyuncu seçiyorum da direkt. Ben bu hafta e, deplasmandaki oyununa daha çok güvendiğim için Deniz anlatırken Pelkas tercihinde bulunuyorum.
Yapma be. Hadi. Neyse.
Sağlık olsun.
Pelkas'ın ben yedeğini bulmuştum. Hemen Gradel'i alın siz. Pelkas'ın yerine. <laughs>
<laughs>
Ben bu hafta kaptanlığı Pelkas'a veriyorum. Çünkü cidden e, gol, asist bir şeyler bekliyorum Pelkas'tan. Ve hani gerçekten Deniz'in dediği gibi deplasmanda daha farklı bir top oynuyor.
Or-
Bu benim için daha ikna edici bir e, kriter. Bir de her hafta forvet alıyorum. Hep forvetlerin ka- bahtını kapatıyorum.
Kale- Kaleci alacağını zannettim söze girince de.
Bu hafta orta saha.
Pelkas şaşırttı yani.
Ya Pelkas bilmiyorum. Ben Deniz çok doğru söyledi. Hani adam harbiden mesela bugün yine pozisyonlara girdi ama yine gol bulamadı. Ama deplasmanda bir şekilde buluyor. Ee, o yüzden Pelkas tercihinde bulunuyorum kaptan olarak.
Yok, Pelkas'ta zaten
Ben bu tercihin üstüne sen söyle Furkan.
söyle söyle sen söyle.
O neydi be?
Ben bu tercihten sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda ağır bir yara alabileceğini düşünüyorum. <laughs>
Umarım öyle olmaz. Umarım bunun sebebi ben olmam. Bu şekilde e, bizi Twitter hesaplarımız, Twitter hesabımızdan takip edebilirsiniz.
Umarım olur.
Pas, pas arasında. Orada e, güncel olarak sakatlık ve e, cezalı oyuncular listemizi paylaşıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olup bildirimleri açıp yorumlarda e, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu şekilde yirminci haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.
Like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi günler.